Ülker'de de şöyle e, bilanço sonrası ciddi bir satış gördük. E, zaten burada hangi gün söyleyeyim, yedi Kasım'dan sonra ciddi bir e, aşağı yönlü hareket geldi. Bilanço biraz e, şey hani normalin ortalamanın altında geldi diyebiliriz. E, burada ama tabii ki e, enflasyon muhasebesinin vesaire de etkileri var. iki bin yirmi beşe bakacağız biz. E, gıda tarafında beklentilerimizi zaten söylemiştik. Sonrasında zaten e, şuradan doksan dokuz yüz lira bandından oraları zaten e, psikolojik bir destek seviyesi olarak kabul ediyorduk ve izliyorduk. Oradan da bir tepki aldık. Bu güzel. E, kısa vadede şu an için bir sıkıntı yok. Yukarı tarafta yüz yirmi liranın üzerine açacağız ki elli günlük hareketli ortalama da oradan geçiyor. Güçlü bir destek seviyesi de var. yüz yirmi liraların üzerine attıktan sonra da artık şurada muhtemelen şu seviyelerden hani yüz otuz beşli bantlar, hani hareketli ortalamalar orada kesecek, kesişecektir diye düşünüyorum. yüz otuz beşli bandın e, üzerine atıp kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Ama kısa vadede şu an zaten yaptığı hareket güzel. E, aşağıda hani satışları tekrar sertleşmesi halinde de yüz lira ana desteğini izleyebiliriz Ülker tarafında. Bir de Ülker'de şöyle bir şey var. E, patronların e, söylemleri var. Burada hani borçları uzun vade, orta uzun vadede tabii ki borçları sıfırlamak gibi bir hedefleri olduğunu söylediler. E, bu güzel, hani her şirketin zaten e, her şirkete pozitif yansıyacak bir şey. Bunun da hani buna yönelik bilançolardaki hareketleri görürsek, buna yönelik çalışmalar görürsek hisse fiyatına bu da tabii ki pozitif yansıyacaktır ülker için.